Son dönemlerde kaliteli ve iddialı projeleriyle dizi sektöründe önemli yükselişe imza atan T R T bir, Tövbeler Olsun dizisiyle yeni sezonda bir kez daha adından söz ettirmeye hazırlanıyor. İlk fragmanı yayınlanan ve başrollerinde Güven Kıraç, İpek Tuzcuoğlu ve Erkan Can'ın yer aldığı dizi ekranlara merhaba demek için gün sayıyor. Şimdilerde çıkardığı dizi projeleriyle izlenme oranlarında ciddi bir ivme yakalayan ve çok geniş yelpazede izleyici kitlesine kavuşan T R T bir, çalışmalarına bir yenisini daha ekleyerek Tövbeler Olsun yapımıyla ekrandaki yerini almaya hazırlanıyor. Hem dizi projelerini başarıya ulaştırmak adına ekiple beraber hummalı faaliyetlerde bulunan, hem de oyuncu ve olay örgüsü seçiminde uyum yakalamak için gayret sarf eden T R T bir sayesinde usta oyuncu Hasan Kaçan'ı Tövbeler Olsun dizisiyle ekranlarda yeniden göreceğiz. Birbirinden yetenekli isimleri bir araya getirerek seyircisine keyifli bir dizi deneyimi sunacak olan Tövbeler Olsun, pek çok hatırı sayılır dizi projesi ve sinema filmi yapımında yer alan Serdar Akar yönetmenliğinde çekilecek. Dizinin proje tasarımında Hasan Kaçan imzası yer alırken senaryosunu Haluk Özenç, Oktay Berber, Cankut Okutur ve Hüseyin Kaçan kaleme alıyor. Yapımcılığını ise Mustafa Fener'in üstlendiği dizi başarılı ama pinti bir mücevher imalatçısı olan Horanta Holding'in patronu Namzet Horanta'nın pintilikten cömertliğe giden büyük değişimini konu alıyor. Dizide Namzet'in Hatme Çiçeğim diye sevdiği ve seslendiği karısı Latife, kızı Nazmiye, oğulları Sinan ve Buğra'nın bu değişimden nasıl etkilendiği ve değişim sayesinde eski ortağı aynı zamanda da en büyük düşmanı olan Osman ile hayat çizgilerinin kesişmesi gibi düşündüren, daha çok da güldüren olaylar zinciri yaşanıyor. Hekimoğlu yapımında oyunculuğunu sergileyen Güven Kıraç, T R T bir ile anlaşma sağlayarak iki ailenin öyküsünün konu olarak işlendiği dizinin oyuncu kadrosunda kendisini gösterecek. Şu an için hazırlık sürecinden geçen diziye Blue T V platformunda yayınlanacak Saygı dizi projesiyle anlaşan Erkan Can'ın da girdiği alınan duyumlar arasında. Ayrıca son olarak iki bin on yedi senesinde Yalaza yapımında rol alan İpek Tuzcuoğlu'nun da girdiği biliniyor.
Tüm bunların yanı sıra oyuncu kadrosundaki diğer isimler arasında Çiçek Dilligil, Ünal Silver, Seda Türkmen, Sercan Badur, Merve Erdoğan, Mert Denizmen, Semiha Bezek, Naz Çağla Irmak, Batuhan Aydar, Tolga Canbeyli, Cansu Kurgun, Ozan Güçlü, Duru Baykal bulunuyor. Dans figürleriyle komedinin tadını ağzımıza çalan Tövbeler Olsun pek yakında ekranlarda olacak. İyi seyirler.